Arkadaşlar merhaba. Fiat Cruise Control'den Hakan ben. Şimdi e, üçüncü pozisyonumuz, yani limitleme pozisyonumuzu anlatmak istiyorum. Limitleme pozisyonumuzda ışığımız mavi yanıyor. Limitleme pozisyonuna aldım. Şu anda ekranımı kapalı. İlk bastığımda aracımın hızını otomatikman hissedip kırk ikiye limitledi şu anda. Beşer beşer arttırıyoruz arkadaşlar bunu. Şu anda gaza basıyorum. Aracım kırk, kırk beş diyor, kırk altı demiyor gördüğünüz gibi. Limitleme pozisyonda set artıya bir kere daha bastığımda elliye aldı. Yine aracım hızı takip ediyor. Ee, şimdi bu de, bunu devreden çıkartmak için cancel'a basıyorum. Gördüğünüz gibi araç hemen tepkisini gösterdi. Tekrar devreye aldığımda elli idi. elliye kadar düşürdüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda e, herhangi bir acil durum oldu ve ben bu sistemden elimi sürmeden çıkacağım. Sonuna kadar gazıma bastım ve sistem devreden çıktı.